Sevgili seyirciler, Divanhane'de Peygamber Efendimizin hayatını ele almaya devam ediyoruz. Hatırlayacaksınız bir önceki bölümde Peygamber Efendimizin doğup büyüdüğü Hicaz bölgesini, Suudi Arabistan'ı sosyal, kültürel, dini, iktisadi, içtimai yönleriyle ele almış ve Peygamber Efendimizin doğumunu anlatmıştık. Bu bölümde Peygamber Efendimizin çocukluğunu ana hatlarıyla nasıl büyüdü, neler yaşadı, ilk vahiy, ilk tebliğ, mücadeleleri ve hicrete kadar olan hayatını ele almaya gayret edeceğiz zamanımızın el verdiği ölçüde. Evet, Peygamber Efendimizin çocukluğu, yetim bir çocuk olarak dünyaya geldi. Babasız olarak dünyaya geldi. Abdülmuttalib'in elinde, himayesinde büyüdü. Amcaları derken hayat devam edip gitti.
Evet. Şimdi peki aslında şuradan başlayalım. Peygamber Efendimizin en çok kullanılan ismi Kur'an-ı Kerim'de de 5 yerde geçip Kur'an-ı Kerim'in 47. suresinin de adı olan övgüye değer, bütün güzellikleri ve iyilikleri üzerinde toplayan Muhammed'dir. Diğer taraftan bir diğer ismi olan Ahmet de diğer kutsal kitaplarda geçtiği gibi Kur'an-ı Kerim'de de Peygamberimizin gene hamd kökünden bu isminin geçmiş olduğunu, diğer daha önceki kitaplarda da bundan bahsedilmiş olduğunu söyleyebiliriz. Diğer Peygamberimizin mahi olan ismi, küfrün onun eliyle yok edileceği, haşir olan ismi ise kıyamet gününde ona verilmiş olan şeyler var, haklar var, şefaat hakkı. Çünkü Peygamber Efendimiz'e 3 tane Kur'an-ı Kerim'de ismiyle de ilgisi olan ve özellikten bahsetmek lazım. Bir, Elham suresi olarak verdiğimiz için Fatiha suresi veya Hamd suresi Peygamber Efendimiz'e verilmiştir. Diğer taraftan biz kıyamet günü Peygamber Efendimiz'in Livaül Hamd sancağı altında toplanacağız ve gene kıyamet gününde Peygamber Efendimiz'in makamına makamı Mahmud olarak isimlendirilir. Bu bakımdan bunlar Peygamberimizin isimleridir. Diğer taraftan hem isim hem de sıfat olarak çok kullanılmış olan Peygamberimizin işte seçilmiş anlamında Mustafa gibi, ondan sonra onun toplayıcı, birleştirici anlamında Mücemmi gibi, küfrün onun eliyle yok edileceği gibi birçok anlamlara gelen, yani aslında onun bütün misyonunun bir şekilde üstlenmiş olduğu işlev vardır.
Onun için Mescid-i Nebevi'yi ziyarete gidenler Hücre-i Saadet'in içerisine girdikleri zaman Abdülmecid zamanında yaptırılmış olan hatta Abdullah Efendi'nin o Peygamber Efendimizin isimlerini en azından Hücre-i Saadet'i ziyaret ettikten sonra ona o gözle bakmış olmaları hem de İstanbul'dan bizim kültürümüzün oraya nasıl aksettiğini görmek bakımından fevkalade önemli olduğunu burada seyircilerimize ümre veya hac maksadıyla ziyaret imkanını buldukları zaman buna da dikkat etmelerini burada hatırlatmış olalım. Tabii,
Mustafa Hoca, bir şey soracağım burada. Madem ki isimler konusuna girdik.
evet.
Aslında doğduğu zaman ilk bölümde de ifade ettiğimiz gibi Peygamber Efendimiz'e verilen isim Muhammed.
Evet.
Çok Araplar arasında yaygın olmayan bir isim. Onu ilk bölümde anlattık.
Evet. Evet.
Bu diğer saydığınız isimler doğunca verilen isimler mi? Yoksa zaman içerisinde bir kısmı da sıfatlarından oluşan isimler mi?
Ya onların çoğu sıfatlarından ve misyonuyla ilgisi olan ve zaman içerisinde ortaya çıkmış olan. Biz de onun isim olarak bildiğimiz işte Muhammed ismi verilmiştir ve diğer kutsal kitaplarda, önceki kitaplarda Ahmet olarak geçmektedir.
İsimler, evet.
Ve Kur'an-ı Kerim'e de bu şekilde geçmiştir. Yani onun en olarak diğer taraftan. Ama işte diğer özellikleri Peygamberimizin işte Mahi ismi, ondan sonra Haşir ismi, bunların hepsi dediğim gibi o sıfatlarıyla ilgisi.
Esma-i Muhammediye zaman içerisinde
Evet, Esma-i Muhammediye olarak teşekkül etmiştir. Çünkü isim aynı zamanda o kişinin misyonunu ve özelliklerini de ne yapmaktadır? İfade etmektedir. Şimdi
aslında Esma-i Muhammediye bir anlamda Peygamber Efendimiz'i bütün vasıflarıyla isim düzeyinde ortaya koyan, anlatan bir metin olarak nitelendirebiliriz.
tabi nitelendirebiliriz.
Tabi burada Muhammed isminden yanında Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed, Ahmet ismi ayrıca öne çıkıyor. Önceki metinlerde, yani Tevrat'ta, Zebur'da, İncil'de zikredilmesi itibariyle benim aklıma İbrahim Müteferrika'nın Risale-i İslamiyesi geldi.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz İbrahim Müteferrika bir papazdır. Papaz olarak yetiştirilmiştir. Rahmetli Esat Coşan hocamız da onu Risale-i İslamiye neşretti. Ben de üzerinde epey çalıştığım bir isim. Onun kendi ifadesine göre kilisede okuması yasak olan kitaplar bölümünde çatı katında vakıf olduğu bir şekilde ulaştığı eski dini metinlerde Peygamber Efendimizin müjdelendiğini gördükten sonra araştırmaya başlıyor ve Müslüman oluyor.
Evet.
Ahmet isminin de böyle bir tarihi kadim bir hatırası olduğunu hatırlatalım.
Tabi.
İşte bu bakımdan Peygamber Efendimiz dünyaya teşrif ettikten sonra Muhammed ismini aldı. İlk olarak Amine annemizin Peygamber Efendimiz'i fazla emziremediğini anlıyoruz. Bir kere Araplarda şöyle bir gelenek var. O gelenek de çocuğun hem dilinin güzel gelişmesi hem de çöl ortamında daha rahat yetişeceği düşüncesiyle, Mekke'nin çünkü havası sıkıcı ve nem oranı yüksek olan bir yer. Hatta bir rivayete göre o dönemlerde bugünkü gibi bir salgın durumu da söz konusu. Mekke'de bir salgın hastalık durumu söz konusu. Onun için Peygamber Efendimiz Halime annemizin yanına süt anneye veriliyor ve Sa'd bin Bekir koluna mensup Hevazin kabilesinden ve Peygamberimizin burada 2 yılını süt annesinin yanında geçiriyor. Süt babası Haris, Abdullah, Üneyse ve Şeyma olmak üzere 3 tane de süt kardeşi var. Aslında Mekke'ye geldikleri zaman bir anlamda Halime validemizin zoruyla Peygamber Efendimiz'i yanlarına alıyorlar. Fakat aldıkları zaman onların büyük bir bereketin içerisine hiç beklemedikleri şekilde, çünkü onlar bir para karşılığı emzirmek için çocuk almaya geldiler. İyi bir yetim çocuğu almak zorunda kaldılar. Fakat anlıyorlar ki onlar büyük, evet, ama o varlığıyla, bereketiyle geliyor.
Varlıklı bir çocuk değil ama himaye edin.
Ve tabii bu arada Peygamber Efendimiz'de de bir takım olağanüstü haller keşfediyorlar. Ve 2 sene sonra başlarına da bir şey gelecek endişesiyle Amine annemize geri getiriyorlar. Fakat Amine validemiz onun bu durumunu görünce diyor ki çok iyi gelişmiş ve büyük bir ihtimalle o Mekke'nin sıkıcı ortamı ve bir de salgın hastalığı, salgının devam etmesinden dolayı tekrar süt annesinin yanında kalmasını tekrar istiyor. Ve 5 yaşına kadar Peygamber Efendimiz orada kalıyor. Ve 5 yaşından sonra Mekke'ye getirip annesine veriyor. Ve Peygamber Efendimiz 6 yaşlarına geldiği zaman annesi hem babasının kabrini ziyaret etmek hem de şeylerini akrabaları için Ümmü Eymen'le birlikte, Peygamberimizin yardımcısı Ümmü Eymen'le birlikte, annesinin yardımcısı Ümmü Eymen'le birlikte Medine-i Münevvere'ye gidiyorlar o zaman. Ve Medine-i Münevvere'de bir ay kadar kalıyorlar ve bu esnada Peygamberimiz hem orada Medine'yi tanıyor bir anlamda. Hatta daha sonra oradan bir takım hatıralar anlatır kendisi. Biz şu evde kalmıştık, şurada ben yüzmeyi öğrenmiştim falan diye Peygamberimiz onlara anlatır. Bir havuz varmış çünkü evin bahçesinde. Ve bu arada Ebva adı verilen Mekke ile Medine arasındaki bir yerde, Medine'ye yaklaşık 190 kilometre mesafe, tam ortası oluyor itibariyle yaklaşık olarak. Orada Amine annemiz rahatsızlanıp vefat ediyor. Ve düşünün ki babasının kabrini ziyaret etmiş ve dönüşte yolda Annesini de kaybediyor ve Ümmü Eymen onu dedesine getirip teslim ediyor. Şimdi aslında benim mesela bir tarihçi olarak en çok merak ettiğim hususlardan bir tanesi, acaba Peygamberimiz orada nasıl bir duygu patlaması içerisinde yaşamıştı? Çünkü onun annesini de kaybediyor, babasını hiç görmemiş ve ancak kabrini görüyor. Hatta bu arada bunu da söyleyelim. Biz bir beraber Sultan Abdülhamit çalışması yapmıştık seninle beraber. O Abdülhamit çalışması içerisinde bizim Sultan Abdülhamit döneminde Peygamberimizin babasının kabrinin mevcut olduğu türbedarı ve oranın restorasyonu için Sultan II. Abdülhamit'in Ceybi Hümayun'dan, yani kendi şahsi malından oraya para aktarmış olduğunu ben yayınlamıştım yani o bakımdan. Onun için yakın zamana kadar, yani şimdiki idare gelinceye kadar Peygamberimizin babasının kabrinin korunmuş olduğunu da seyircilerimize söyleyelim. Yani eski Medineliler, bundan 50 sene 60 sene önce yaşayan Medineliler Peygamberimizin babasının kabrini de ziyaret ederlermiş. Çünkü Peygamberimizle başlayan bir gelenek. Çünkü biz Peygamber Efendimiz'i Allah'ın terbiyesinde yetiştiği için peygamberliğe de bir anlamda hazırlanma. Daha sonra amcası Ebu Talib'in yanında, çünkü dedesi Abdülmuttalip Peygamberimizin babasıyla ana bir kardeş olan Ebu Talib'e vasiyet ediyor Peygamberimizi bakması için. Ve Ebu Talip de kalabalık bir ailesi var.
Niye Ebu Talip?
Çünkü Peygamber Abdülmuttalib'in 10'dan fazla çocuğu var. Sadece Peygamberimizin babasıyla Ebu Talip aynı anneden. Ondan dolayı Ebu Talib'e vasiyet ediyor ve
Bir de Ebu Talib'in çok çocuğu var. Mizaç olarak da daha yumuşak ve yetime merhametli diye yorumlanıyor.
tabii o da olabilir. Zaten Peygamber Efendimizin bütün hayatı boyunca, bütün şeylerine rağmen onu desteklemekten hiçbir zaman için hayatının hiçbir döneminde vazgeçmemiş. O bakımdan Ebu Talib'in ayrı bir yeri var. Hatta Ebu Talib'in eşini de Peygamberimiz Fatıma'yı, onun eşini bir ikinci anne olarak görüyor. Vefat ettiği zaman vefasını göstermek için kendi şeyini çıkarıp, hırkasını çıkarıp, gömleğini çıkarıp ona kefen yapıyor ve kendisi mezara bizzat indiriyor. Yani o bakımdan bu da tabii önemli bir hadise. Çünkü Peygamberimiz biraz böyle ufak tefekmiş, kalabalık ailede ortadan yendiği için aç kalmasın diye onun şeyini hep ayırırmış, kısmetini.
Yemeğini.
Tabii daha sonra biliyorsunuz Peygamber Efendimiz de dünür oldu ve aynı zamanda Hazreti Fatıma'nın da kayınvalidesi oldu.
Hazreti Ali
Hazreti Ali'nin de annesi zaten. Bu bakımdan çok önemli bir hayatı içerisinde yeri var. Zaten Peygamber Efendimizle ilgili şunu hiçbir zaman için unutmamamız lazım. Hayatı boyunca hiçbir ortamda vefa göstermekten vazgeçmemiştir. Yani tabii onun bu özelliğidir ama bu İnsanların hafızalarının almayacağı derecede bir vefa duygusuna sahip olan bir kimsedir. Ve bir kişinin kalbini incitmediği gibi hiçbir kimsenin de eğer bir olsa veya olmasa iyiliğini boşta bırakmamıştır.
Ya, emsalsiz bir vafi Resul-i Zişan.
Evet. Evet.
Şimdi siz hep ilk anlattığınız andan itibaren zihnimde takılı duran bir konu var. Bu Ebu Talib'in hanımı Fatıma'nın Peygamber Efendimiz'e olan muhabbeti, himayesini, Efendimizin ona olan vefasını söyleyince yeri gelmişken bunu da hatırlatalım. Benzer vefayı süt annesi Halime'ye de gösteriyor ve onun çocuklarına da gösteriyor.
Tabii. Tabii. Süt kardeşine de gösteriyor yani. Hepsine, bunların hiçbirisini hayatın hiçbir döneminde bunların hiçbir tanesini bırakmıyor. Ve bu tabii kendisine mahsus olan özelliklerinden bir tanesi. Daha sonra amcasının yanında amcasıyla beraber ticarete başlıyorlar. Amcası kumaş ve tahıl ticareti yapıyor. Onunla beraber tüccarlık yapıyorlar. Ve akabinde artık bir Mekke'nin içerisinde her şekilde örnek olan bir şahsiyet olarak temayüz ediyor. Bu arada bir kişi rahatsızlanıp malını dışarıya götüremiyor. Peygamberimiz panayırlara katılıyor bu esnada. Çünkü diğer coğrafyalar hakkında, dil, lehçeler hakkında, insanlar hakkında, dini ve sosyal durum hakkında bilgi sahibi oluyor oralara gitmek suretiyle. Bu esnada o sefere çıkmayan kişinin malını götürüp çok olumlu bir şekilde geri dönmüş olması Mekke'ye, kendisi bir taciri olan Hatice validemizin dikkatini çekiyor ve ona ortaklık teklif ediyor. Hatice validemizin bir yardımcısı var, Meysere. Onunla birlikte Peygamberimiz Hatice validemizin malıyla ticaret için Şam'a kervan ticareti götürüyor. Ve dönüşte Meysere diyor ki ben hayatım boyunca böyle bir insan hiç görmedim. Çok özellikleri var, vasıfları var. Sen de diyor senin bundan evlenmen bence çok uygun olur diyor. Ve o arada Hazreti Hatice tüccarlıkla meşhur olan bir kadın Mekke'de. Diğer taraftan iki tane evlilik yapmış ve eşleri vefat etmiş bu anlamda. Ve Peygamber Efendimiz onunla evleniyor. Ve evlendikten sonra biliyorsunuz Hazreti Peygamber'in hayatındaki en önemli şahsiyetlerden bir tanesi Hatice validemiz. Çünkü bütün çocuklarının annesi, 4 tane kızı ve hepsi de biliyorsunuz Peygamberimizin peygamberliğini idrak ediyorlar. Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma olmak üzere. Diğer taraftan iki tane oğlu olduğunu kesin olarak biliyoruz. Kasım, çünkü Peygamberimizin Ebu'l Kasım diye künyesi var. Diğer taraftan Abdullah. Hatta bir rivayete göre iki oğlu daha olduğu söyleniyor. Yani bundan dolayı Peygamberimizin hayatı içerisinde Hatice validemizin çok önemli yeri var. Onun en büyük destekçisi ve bir anlamda çok mutlu bir ikisi beraber hayat sürüyorlar. Ve daha sonra Peygamberimizin bu evlilikten 40 yaşına kadarki olan süredeki hayatına baktığımız zaman Peygamberimizin sürekli bir arayış içerisinde olduğu, sık sık Hira mağarasına gidip orada inzivaya çekilmiş olduğunu görüyoruz. Ve Peygamberimiz yaklaşık 35 yaşlarındayken Kureyşliler Kabe'yi yıkıp yeniden yapmaya karar veriyorlar. Ve bu Kabe'yi yeniden yıkıp yapmaya karar verdikleri esnada gerekli çalışmaları yaptıkları an Hacer-ül Esved taşının yerine konulması geldiği noktada aralarında tartışma çıkıyor. Çünkü Hacer-ül Esved tavafın başlangıç noktası ve kutsiyetine inanılan bir taş olarak orada kabul ediliyor. Ve her kabile bu şerefin kendisine ait olmasını istiyor. Ve oradaki bulunanlardan bir tanesi diyor ki şu karşıdaki şeyden çıkmaz sokaktan çıkmazdan sabah ilk kim geçerse onun fikrine başvuralım diye karar veriyorlar. Ve oradan ilk geçenin Peygamber Efendimiz olması üzerine bundan da çok memnun oluyorlar. Niçin memnun oluyorlar? Şundan dolayı çünkü bundan memnun olmalarının sebebi Hazreti Peygamber'in onlar üzerinde bırakmış olduğu intiba. Çünkü onların herhangi bir haksızlığa uğramayacaklarını ve Hazreti Peygamber'in hakkaniyetli davranacağı konusunda hiç şüpheleri yok. Ve Peygamber Efendimiz mübarek hırkasını veya işte bir sergi getirtmek suretiyle ortaya seriyor. Hacer-ül Esved taşı da onun üzerine konuyor ve kendisi, herkes, her kabile onun bir ucundan tutup o Hacer-ül Esved hizasına kadar, konacağı yere kadar getiriyorlar. Sonra mübarek eliyle o Hacer-ül Esved'i alıp yerine yerleştiriyor. Aslında bu Peygamber Efendimizin Kabe'nin şanına uygun iş yaptığını göstermesi bakımından ve ortaya çıkmış olan problemi de bir hakem olarak çözmüş olması bakımından önemli. Çünkü Peygamber Efendimizin peygamber olmadan önce önemli özelliklerinden bir tanesi o putperest kültürüne ait olan cahiliye geleneklerinin hiçbirisine hiçbir şekilde prim vermemesi, hiçbirisinin içerisine herhangi bir şekilde katılmış olmaması ve aynı zamanda Kabe'ye olan saygısını da hayatının hiçbir döneminde kaybetmemiş olması. Ve bu tabii önemli hususlardan bir tanesi.
Zaten ifade ettiğiniz gibi Muhammedül Emin olarak anılıyor ve vahiy gelinceye kadar toplumda doğruluğu, dürüstlüğü, itimadı, güvenilirliği, emanete riayeti, hakkı teslimi gibi ahlak ve erdem adına ne kadar vasıf sayılabiliyorsa hepsini daha peygamberlikle muhatap olmadan önce, görevlendirilmeden önce, yani ilk vahiy gelmeden önce şahsında toplayan ve Arap toplumunun, yani Mekke toplumunun birbirine en kavi duygularla düşman olan kabilelerin bile ortak değeri, şahsiyeti haline geliyor. Ve tabii bu hususiyete, erdemi de neyle taçlanıyor?
Peygamberlikle, nübüvvetle taçlanıyor, vahiyle taçlanıyor.
Vahiyle.
Zaten
Ve şey de orada başlıyor değil mi hocam? O tarife, tavsife gelmeyecek ızdıraplar, işkenceler, elemler, kahırlar, lütuflar da bununla beraber geliyor.
lütuflar.
Buradan devam edelim isterseniz.
Ya aslında şöyle bir şey söylemek lazım. İlk andan son ana kadar Peygamber Efendimizin hiç bırakmadığı bir şey var. O da Allah'a hamd etmek. Ve yapmış olduğu her şeyin Allah'ın onu yönlendirmesiyle yaptığını hiçbir zaman için unutmuyor. Ve bunu hayatının her döneminde son ana kadar, yani ilk vahyi aldığı andan son ana kadar bunu görüyoruz. Şimdi o arayış içerisinde Allah'a nasıl ibadet edilecek, kendi sıkıntılarını nasıl çözüme kavuşturacak? Tabii bu bir aslında Allah tarafından eğitildiğinin de bir işareti. Hira mağarasında bir gün işte Ramazan'ın son 10 günlerinden birisi 610 yılında Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'la karşılaşıyor. Ve Cebrail Aleyhisselam ona diyor ki ben vahiy meleğiyim, sen de peygambersin, yaratan Rabbinin adıyla oku diye Alak suresinin ilk 5 ayetini getiriyor.
Tabii bu o kadar basit olmuyor. Orada bir
Tabii işte o ve ben okuma bilmem diye şey yapıyor. Bunun üzerine tekrar orada konuşuluyor ve üçüncü seferde Peygamber Efendimiz'e bu 5 ayet bir şekilde vahiy oluyor ve bu 5 ayet aslında Peygamberimizin bir anlamda görevinin de başladığı manaya geliyor. Yani
o ayetleri bir hatırlayabilir miyiz?
evet, İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekram, ellezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem. Yani Allah bir insanın bir yaratıcısı olduğu ve kalemi yarattığı ve insana bilmediğini de öğretmiş olduğu. Aslında orada bizim imamımız Maturidi'nin çok güzel bir yorumu var bu konuyla ilgili. Orada diyor Allah Cebrail'e okudu. Cebrail Peygamber Efendimiz'e okudu. Peygamber de ashabına okudu ve ashabı da bize kadar okuyacak şekilde sonraki nesillere aktarıldı. Yani orada Peygamberimize verilen emir kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim'in böyle okunacağı manasına. Tabii onun başında da bir yaratıcının olduğunu ve Allah'ın olduğunu ne yapması, hissetmesi bakımından. Ve Peygamber Efendimiz eve gidiyor, başına gelenleri Hatice validemize anlatıyor ve Hatice validemiz o gün itibariyle aslında ilk Müslüman olarak da tarihe geçiyor. Çünkü Hiç şeksiz şüphesiz olarak diyor ki sen fakire yardım edersin, komşuyu hakkını sahip çıkarsın. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman Allah seni utandırmaz diyor. Sen hiçbir zaman için yerde bırakmaz seni, yani istediğin bir şeyi bırakmaz diye söylüyor ve ona bir anlamda hem iman ettiğini gösteriyor ve hem de bundan sonra sen artık ben senin en büyük destekçinim diyerek Peygamber Efendimizin o aslında bir anlamda yaşamış olduğu tedirginliği diyelim üzerinden atmasına büyük gayret gösteriyor. Ve daha sonra amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürüp Varaka bin Nevfel'e olanları anlattıkları zaman Varaka tabi o zaman yaşı epeyce ilerlemiş ve gözleri görmez vaziyetteymiş. O Efendimiz de diyor ki ah yaşım 70 olsa da, yani yaşım uygun olsa da seninle beraber mücadelende yardım etsem, çünkü bu kabilen seni memleketinden çıkaracak diye Peygamber Efendimiz'e orada aslında gelecekteki istikbale ait olan vurguyu yapmış oluyor.
Ve aslında öyle de oluyor. İlk tebliğ tabii 3 sene sonra başlıyor ilk vahiyden.
Evet.
Gizli gizli devam ediyor. Ve vahiy yani peygamberlik aleniyete dökülünce, açığa vurulunca, tebliğ açıktan yapılmaya başlayınca da hakikaten tarih kitaplarının nadir kaydettiği bir insanın başına gelebilecek en buhranlı, en sıkıntılı haller geliyor. Bunun bir kısa özetini yapar mısınız?
En sıkıntılı demeyelim de aslında anlaşılması ve yüklenen görevin ağırlığının altında Peygamber Efendimizin sıkıntılı bir hale gelmiş olduğunu söyleyebiliriz bu çerçevede. Burada şunu söyleyelim.
Müşriklerin de zulümleri var ya, tarihte tasnife gelmeyen.
Daha işte başlayacak onlar.
Ha ben yani ondan sonraki safhayı, o ilk açık tebliğini yaptıktan sonra.
Evet. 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 Burada tabii şunu söyleyelim. İlk gelen ayetler Alak suresinin ilk 5 ayeti. İlk gelen sure, yani sure olarak ilk gelen sure Fatiha suresi. Bunu da söylemiş olalım. Son surede seyircilerimizin bildiği İzâ Câe Nasrullahi suresi. Nasır suresi, yani en son gelen sure olarak. Daha sonra tek ayetler gelmiştir. Bunu da seyircilerimize söyleyelim. Tabii bu arada Peygamberimiz Cebrail Aleyhisselam'ı tekrar beklemeye başlıyor. Bir süre vahiy kesintisi oluyor ve vahiyin kesintisinin olmasından sonra tekrar vahiy geldiği zaman en yakınlarından başlamak üzere uyarması emrediliyor ve Peygamber Efendimizin artık etrafında ilk Müslümanlar da ortaya çıkmış oluyor. Bu ilk Müslümanlar olarak kimleri sayabiliriz mesela? İşte Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, yani Peygamberimiz ailesinin hepsi Müslüman oluyor. O andaki evin içerisindeki herkes Müslüman oluyor ve Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman gibi aslında Mekke'nin içerisinde mesela kabilesinin tamamı, ailesinin tamamı Müslüman olmayıp da ailesinin bütün muhalefetine rağmen Müslüman olanlar var. İşte burada aslında Peygamberimizin bir özelliğinin daha farkına varıyoruz. O da nedir? Çünkü Hazreti Ebu Bekir olsun, Hazreti Osman olsun o ilk Müslümanların hiçbirisi daha henüz Kur'an-ı Kerim'le ilgili çok fazla bir şey yok. Ama o Peygamber Efendimizin güven veren şahsiyeti onların Müslüman olmalarını sağlıyor. Aslında onların hepsi Peygamber Efendimiz'e bakarak Müslüman oluyorlar. Yani Hatice validemizden işte o ilk Müslümanların hangisini sayarsanız sayın. Onların hepsi Peygamber Efendimizin hususiyetlerini ve ondaki bir anlamda cevherin farkına varıyorlar ve onun sayesinde Müslüman oluyorlar.
Mustafa Hocam aslında Peygamber Efendimizin açıktan tebliğe başladıktan sonra biraz önce de ifade ettiğimiz gibi yaşamış olduğu hakikaten büyük bir ızdırap var. Maruz kaldığı büyük bir zulüm var ve sonrasında gelen hicret hadisesi. Bu bir sonraki programımızda hem hicret öncesi tebliğ dönemi ve maruz kaldığı muameleler ve hicret konusuyla devam edelim.
Tamam, teşekkür ederiz efendim.
Sevgili seyirciler, bir sonraki Divanhane'de buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.